Tek başına oynuyorsun ya şu an. Kimse bir şey yapamıyor.
Spike'ı imha et.
Ya yemin ederim var ya bak gerçekten şu Valorant'tan nefret etme sebebim ya. Bak bunu var ya ayrı video olarak yapacağım ya şu maçı. Ha! Ne? Ne? <laughs> Döner mi? Sova, would you like to talk? Breach, would you like to talk guys? You're playing initiators, let's go.
Bro, I'm talking since one don't what the fuck is wrong with you? It's muted.
Oho. Ne diyeceksin? Chamber oynuyorum diye adam beni toksikliyor. Ne diyeceksin ki? Ne diyeceksin yani? Ne diyeceksin?
Wait, wait, guys.
İzleyeceğiniz bu videoda Radiant Elo'nun en rezil takımına tanık olacaksınız. Bu arada kesinlikle sonuna kadar izleyin. Çünkü durup dururken toksikleşen, birkaç roundda küfür hakaret eden, sonrasında direkt kendilerini muteleyen insanların sırf Chamber aldığımız için birdenbire kazanmaya başladığımızdaki aynı zamanda tavırlarının değişmelerini de izleyeceksiniz. Kesinlikle bu tarz oyuncuların rekabetçi cezası alması gerekiyor. Özellikle reportlandıktan sonra. Daha fazla tutmadan videoya doğru geçelim. Let's go, we have two initiator guys.
Wait, wait, guys, wait.
Yine kazan.
Picking city and one close with judge. Judge close.
I have sun five.
Stun city if you can.
Fuck, that's stupid, man.
A'da düştü.
What?
Cypher next time, bro, so we can get left side cages and cam.
I was calling you at the beginning of the round. Bye. Şimdi böyle maçlarda bu adamları artık bu saatten sonra susturup bunlara böyle taşıyıp gerçekten utandırmak gerekiyor. Yine isyan ediyor gibi görüneceğim de insanlar konuşarak oyun oynamıyor ki. Yani şu adam mesela Sova ile şuraya ok atacağım, drone atacağım demiyor. Şu adam şurayı daze'lerim demiyor. Şu an şu char'ları ben kullansam yemin ederim bir şeyler söylüyordum maçı kazanalım diye. Breach can daze. Sova, would you like to talk? Breach, would you like to talk guys? You're playing initiators, let's go.
Bro, I'm talking since one don't what the fuck is wrong with you? It's muted.
Oho. Ya just I'm playing Chamber, right? I see. Ne diyeceksin? Chamber oynuyorum diye adam beni toksikliyor. Ne diyeceksin ki? Ne diyeceksin yani? Ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Valorant işte. Adam AFK bıraktı oğlum içeri ya. Bir anlamda.
Burası gayet uygun. Kaçtım. Keyifli oluyor.
A oyuncusu.
Spray watch out.
A B'ye girmiş adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
80.
Biz de elimizden geleni yapalım şu maç. Hani belki yalandan 3-4 round alırsak, gerçi zor ama rakibi oyundan belki soğuturuz bir noktada.
Kaybettin.
Bak size bir şey söyleyeyim mi? Şarkıyı da açıyorum. Ben pozitifimi bozmuyorum. Biraz mümkünse sohbet muhabbet edelim. Böyle maçlarda maça kafa vermeye gerek yok. Yapacak bir şey yok çünkü maçta. En azından yayını birdenbire Just Chatting'e çeviririz yani. Ve şeyi söyleyeyim. İnsanların çabalamaması kötü bir durum. Bence kazanmak için çabalamak daha çok keyif. Bana daha çok keyif veriyor mesela. O yüzden çok rahatsız etti beni.
Elveda.
İşte olayım.
Picking market and top mid. I think no one beside.
İyi şans. Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Fazla uzaklaştım.
Reis'e bak lan, 1.12 gidiyor. Adam hala konuşuyor. Helal olsun adama ya. Vallahi çelik mental. Arkadaşlar minik bir ara verdim ve 40.000 dolar ödüllü bir Valorant turnuvası var. Turnuvanın 4 farklı Türkiye açık elemesi bulunuyor. En erkeni 18-19 Ekim'de, sonra 25-26 Ekim diye diye gidiyor. Hepsine katılabiliyorsunuz bu arada elenseniz bile. Sallıyorum 25-26 Ekim'e başvurmak istedik. Bence takımınızı kurun. Rankınız demir dahi olsa en azından bu heyecanı yaşamış olursunuz. Turnuvaya katıl dedim. Hemen üyelik açmamızı istiyor. Burada sign up'a tıkladım ve hemen bir üyelik açacağım. Girişi yaptım. Takım oluşturmam gerekiyor. Buradan Valorant'ı seçiyorum. Denemeler. Şunu da dene yaptım. Ben burada takımı da oluşturduktan sonra direkt olarak Join Tournament diyorum. Şimdi burada bu hatayı alırsanız Valorant'ı connect deyip bağlıyorsunuz. Ben şöyle direkt hesabı bağladım. Zınk. Takım arkadaşlarınız aynı şekilde kayıt olup takımınıza başvurduktan sonra direkt olarak buradan takım başvurunuzu tamamlayabiliyorsunuz. Tık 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 ve join dediğim andan itibaren şuraya da bir F5 atalım. 30 kişi oldu takım. An itibariyle artık biz de buradayız. Sizler de turnuvaya katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten direkt olarak katılabilirsiniz. En azından turnuvada güzel işler yaparsanız bireysel anlamda keşfedilme konusunda da etkisi olacaktır.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Demek ki saldırıyı düzgün oynasaymışız pistolü alıyormuşuz. Sallıyorum rakip takım şu an 7 olsaydı biz 7-6 yapmıştık. Eko'yu da alsak 7-7 oluyormuş oyun. Ah lan, ah lan. Dedim şimdi bu kart artık uzun mesafe ya. Bunu buraya bırakalım. Şuradan şöyle dümdüz açılalım. Zaten her yere gidebiliyoruz.
Burası.
Buradan döner. Zor. Bu mentalle zor. Deneyelim ama. Eller iyi olsa döner de. Adamın kafasını yardım oğlum.
Hadi yoluna.
One more over.
Bir düşman kaldı.
Hazır değil.
Babanın Outlaw bugün biraz kalınlaşmış. Dün böyle değildi. <laughs> Adamın harbi kafasını yardık lan. <laughs> Ne yapalım biliyor musunuz? Trap'i buraya atalım. Tamam mı? Marketten info alsın.
Burası gayet...
Biz kartı nereye atabiliriz? Bakayım. Daha böyle düzgün, rahat, güvenli bir nokta olarak. Neyse bence buraya atalım. Agresif deneyelim ya. Döneriz direkt hızlı hızlı.
One behind there.
Hiç sanmıyorum. Tuzağım yok edildi. Tavanda değildim. Etti 3. Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Işınlayıcı.
Bir düşman kaldı.
Ya hayır ya. Hayır ya. NT NT.
Gittim mi sandınız?
Zorbanın işi daha bitmedi.
Spike yerleştirildi. A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Çözeyim mi lan? Çözüyorum. Ya şu oyunu trollemeseniz, anasını satayım bak, şu oyunu trollemeseniz, beni toksiklemeseniz Chamber aldığım için maçı kazanacaktık belki ya.
Işınlayıcı hazır. Bugün ışık gösterisi.
Of Valorant of.
Yaptıklarında da
Of Valorant of. Vallahi of ki ne of Valorant of ya.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
hadi kısa bir mola.
Size bir şey söyleyeyim mi? Şu an var ya bak alevim ha chatim, alevim alev. <laughs> Vallahi bak oyunu trollemeseler kazanırmışız. Ha! Ne? Ne?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ne?
Kaçtım.
Spike B'de düştü.
Oye! Canavar geliyor.
He lurked from my top.
Bir düşman kaldı.
Ve son. Hazır. Işınlayıcı hazır.
Ya yemin ederim trollemeseler maçı var ya 50 kere kazandık ya.
Tek başına oynuyorsun ya şu an. Kimse bir şey yapamıyor.
Spike'ı imha et.
Ya yemin ederim var ya bak gerçekten şu Valorant'tan nefret etme sebebim ya. Bak bunu var ya ayrı video olarak yapacağım ya şu maçı. Hani Valorant'tan şu adamların yok olması lazım diye ya.
Paket. Bu kadar basit aslında.
Gerçekten bana bunu hatırlatın. Bunu paylaşacağım ya bu videoyu.
Tuzağımı buldular.
One's coming market, I think. I know market. Watch out. Market or top.
Both here.
Bir düşman kaldı.
Öldüğün için çok üzgünüm.
What the hell was that?
Işınlayıcı hazır.
Two guys behind there.
Ben bir daha alacağım chat'im, bu fake atıyor galiba. Götümden gelmezse iyi bu arada. Yani götümden gelmek gibi olasılığı da var bence.
Sıradaki.
Geldi.
Tuzağım yok edildi.
İyi ben.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir enter daha çektim. Diyeceklerim bu kadar. 32 oldu.
B guys.
Spike, we have spike. Sal sal sal, ayı sal. Spike bizde. Guys, we can sit to spike. He can't take it if you sit.
Both side, both side.
Bir düşman kaldı.
Fazla uzaklaştım. Fazla
Spike A'da düştü.
Fazla uzaklaştım.
Don't gonna be toxic, I'm gonna call. Just if you want to win this game, just listen to me. Breach go this, hold days. When they take A, we gonna retake with your days. You will days like that and we will win this round. Just listen to me. Smoke top mid, please. We will go contact A when breach days. Let them take A first. Smoke top mid, hold breach. They can't push. Hold for breach, please. And be careful, B push also. We gonna finish this on A, okay? Can you flash?
Yük kalmadı.
Ya yanlışlıkla bunu aldım yine ya. Oğlum çok karıştırıyorum skill'leri ya.
One stairs, one default. Gekko default. Gekko default.
Bad flash.
Default.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Alamıyoruz ya saldırıyı. Nothing B. I have B.
Three guys mid.
Başka bir şey değil. Senin de eline sağlık.